Herkese merhaba dostlarım, ben Level Beyin. Bugün bir kardeşimize Halloween base yapıyoruz. Onun indekslerini tamamlıyoruz. Hemen kardeşim başlayabilir. Ben de şöyle başla dedim abi. Ee, Brain Rot'larını, üç tane Brain Rot'ını teslim aldıktan sonra Halloween base yapacak. Biraz hızlı olursa sevinirim. Birincisini, birincisini şu şekilde götürüyor kardeşim. Görmüş olduğunuz gibi dostlarım. Hemen birinci Brain Rot'ını teslim ediyoruz. İkincisini hızlı bir şekilde ikincisini almaya gidiyor. Abi e, bakalım nasıl nasıl bir şey olacak ya. Biz yapmıştık ama bir takipçimize yapmak benim için gerçekten çok özel bir şey. İkincisini de e, kardeşimize verdik. Üçüncüsünü hızlı bir şekilde e, teslim almaya gitti. Onu da teslim aldı. Şu şekilde Brain Rot'ı base'ine götürüyor ve artık normal base'den renkli bir base'e geçişini izliyoruz. Hadi bakalım, bekliyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çevirsene, çevirsene. Base, basiyi yapsana. Basiyi yap, basiyi pumpkin yap. Basiyi yap da şöyle gözümüz pumpkin base görsün. Oha, çok iyi. <laughs> Kardeşimize, bir takipçimize ee, pumpkin base yaptık. Bunun mutluluğunu yaşıyorum kardeşlerim. Eğer sizler de bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız, bu ve bunun gibi daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın.